Duraktaki otobüse yetişmek için koştura koştura geldiler. Son anda yetişmeyi başardıkları için şanslı olduklarını düşünüyorlardı. Ama daha 40 saniye bile geçmeden ne kadar yanıldıklarını anladılar. Bindikleri otobüse cip çarpınca iki yolcu ölümden döndü. Otobüsün güvenlik kameraları o dehşet anlarını saniye saniye kaydetti.
Acı bir fren sesi, kırılan camlar, paramparça kapı ve oradan oraya savrulan yolcular. Cipin çarptığı halk otobüsünün yolcuları felaketi böyle yaşadı. Durağa giren halk otobüsüne koşarak son anda yetiştiler ama görüntüdeki bu genç ve kadın yolcu sadece 40 saniye sonra cehennemi yaşadı. Kartlarını okutan ikili daha yerlerine oturmaya fırsat bile bulamamıştı. Otobüs Yemişlik TOKİ konutları kavşağına girdiğinde şoför hızla gelen cipi fark etti. Yaptığı manevra kazayı önlemeye yetmedi ve cip büyük bir hızla otobüsün orta kapısına çarptı. Hala ayakta olan kadın yolcu şoförün ani manevrasıyla orta kapıya savruldu. Tam kapı boşluğuna düşecekti ki hızla gelen cipin aynı bölgeye çarpmasıyla ters tarafa savruldu. Kadın yolcu düştüğü yerden bir daha kalkamadı. Kırılan camlar yüzünden yaralanan gençse yaşadığı şokun etkisiyle parçalanan kapıdan aşağı atladı. İhbar üzerine gelen sağlık ekipleri yaralanan iki yolcuyla cip sürücüsüne olay yerinde ilk müdahalelerini yapıp hastaneye kaldırdı. Polis de kazayla ilgili soruşturma başlattı.